Burada. E, o nedir? Yok.
Bizim çektiğimiz bu kazalardan bir Allah biliyor. Kaçıncı?
Yok dedi, geçin dedi. Ondan sonra gerekli şekilde yaralanma falan yok dedi.
Her sene burada iki üç kaza olduğu söyleniyor, değil mi?
Her yani senede bilmiyorum kaç kere böyle oldu. Bizim duvarlar hep onların sayesinde yıkıldı.
Daha önce şikayet ettiniz mi? Bunun için bir önlem alınmıyor mu?
Yok.
Şikayet ettik, polislerin umruna bile gelmedi.
Ama dedi radar koyacak. Zaten malum muhtar kaç sefer mesela ne şikayet etti mesela. Dedi radar koyacağız. Ondan sonra ah.
Ev sahibisiniz ama.
Yok, ev
Yok yok benim.
Ev sahibi mi?
sahibi orası, ben de, ben de bu arkada komşuyum.
Arkadaş da ara yoldan adi sağına doğru geçiyordu. Ne aşağı baktı ne yukarıya. Direkt benim arabanın tekerine vurduğu gibi benim araba döndü. Evden içeri girdik. Bahçe duvarından içeri.
Hasarınız çok mu abi?
Biraz var.
Duvar
Evet ya. Ya.
Birimiz gidek.